Buradan daha çok tanıdık var orada. Benim bir sürü müşterim de var. El emeği ustalık çok para ediyor oralarda. Hı. Hemen belimizi doğrulturuz gör bak. Biraz param var zaten.
Bende de var, biriktirdim.
İkimiz için de yeni bir sayfa açarız. Menekşe öğrenmiş. Alo.
Abi neredesiniz?
Oturuyoruz bir yerde, ne oldu?
Konuşalım ne olur.
Konuşuruz.
Lale yanında mı?
Yanımda tabii.
Biz şimdi Halil'le şirkete gidiyoruz. Siz de oraya gelsenize.
Ne işiniz var ki?
Gelince anlatırım. Lütfen gelin hadi.
Önce bir yerlere uğramamız lazım. Bir işler halledeceğiz. Akşamüstü geliriz.
Tamam bekliyoruz. Hadi öptüm.
Geliyorlar değil mi?
Hı hı.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Burası mı?
Ya. Bütün tesisat işleri abinden soruluyor, o kadar söyleyeyim.
<laughs> Göğsüm kabardı.
Konuştuktan sonra arayın beni de, hadi çüz.
Hadi çöz.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Sepet gibi hep yanında mı taşıyacaksın beni?
Taç gibi başımın üstünde taşıyacağım seni.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler. Hemen pasaport dairesine gidelim.
Resmim yok.
O zaman bir fotoğrafçıya gidelim önce.
Tamam.
Evet.
Sayın Bay Hüseyin Aslan, Sayın Bayan Semra Buhan hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şimdi lütfen hep birlikte ayağa kalkalım. Maltepe Belediye Başkanı'nın şahsıma vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Hayatım, istersen televizyonu da aç. Toplantım biter bitmez yanındayım.
Hı hı. Zeynep burada mı?
Herhalde. Toplantıya o da girecek. Değil mi?
Teşekkür ederim.
Zeynep Hanım yokmuş efendim.
Öyle mi?
Yurt dışına gitmiş iş için.
Hangi iş için gitmiş?
Bilmiyorum efendim. Sekreteri Buket de Zeynep Hanım dönene kadar izinliymiş.
Allah Allah. Nereye gittiğini mutlaka öğren bana.
Peki.
Nerede olduğuyla niye bu kadar ilgileniyorsun?
Menekşe, onun yurt dışında takip etmesi gereken herhangi bir işi yok.
Senin bilmediğin bir şey olamaz mı?
Hayır, olamaz. Olmamalı. Ne işler çeviriyor bileyim ki ona göre tedbirimi alayım ben de. Hadi, gelirim bir saate kadar.
Gel şuna bak. Efendim baba?
Neredesin?
İnşaattayım, çalışıyorum.
Sürünüyorum desene.
Ne sürüneceğim, çalışıyorum. Ne istiyorsun baba?
Bana bak.
El alemin işinde it gibi koşturacağına gel dükkana kendi işinin efendisi ol.
Yalnız kaldın beni çağırıyorsun ha?
Senin için söylüyorum salak. Çalıştıracak adam yok. Sana mı kaldım sanki? Ben senin için
Beni düşünme, benim keyfim yerinde baba. Bu inşaatta kendim için çalışıyorum. Şimdi yeni bir yerleri daha var Tuzla'da. Onun tesisat işlerini de verdiler.